Forever işinizi kurarken iş planında farklı başarılar veya teşvik programlarına yönelik koşulları tanımlamak için Case Credit veya C C teriminin sıklıkla kullanıldığını duyacaksınız. Peki Case Credit nedir? Case Credit, döviz kurları hakkında kaygılanmadan dünya çapında bir iş kurmanızı sağlayan Forever'ın iç para birimidir. Bu, dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan herhangi birine şirketin sunduklarına ulaşmak için eşit fırsat sunar. Forever'ın iş yaptığı her ülkede bir Case Credit değeri tanımlanmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir Case Credit iki yüz on beş Amerikan dolarına eşittir. Kanada'da bir Case Credit iki yüz seksen üç Kanada dolarına eşittir. Her ürüne o ürünün perakende satış fiyatına bağlı olarak bir Case Credit değeri tanımlanır. Örneğin aloe vera jelin perakende satış fiyatı yirmi altı virgül otuz bir eurodur. Ürünün Case Credit değerini belirlemek için perakende satış fiyatını bir C C'nin parasal değerine bölmelisiniz. Aloe vera jelin Case Credit değeri sıfır virgül yüz bir C C'dir. Artık bir Case Credit'in değerini ve ürünlerin Case Credit değerinin nasıl hesaplandığını anladığınıza göre iş planında nasıl hesaba katıldığı üzerine konuşalım. dört Case Credit, Forever iş planının temelinde yer alan bir iş kurma disiplinidir. Bir ay içinde dört Case Credit'lik satışa ulaşan her Forever iş sahibi aktif sayılır. Aktiflik yapmak, bir F B O'nun iş planının ve onun en önemli teşvik programlarının kazanç potansiyelini tümüyle ortaya çıkarmasını ve iş hacmi primi kazanmasını sağlar. Aktiflik yapmak için dört Case Credit'e ulaşmak gerekir. Bunun bir C C'si kişisel kullanım olmalıdır. Diğer üç C C perakende satışlarınız veya Novus Customer satışlarınızdan oluşabilir. Bu ister bir perakende işi kurun, ister ekip kurun, dört C C hedeflerinize birden çok şekilde ulaşmanızı sağlar. İşinizi dört C C disiplini üzerine kurmak ve ekibinize aynısını yapmayı öğretmek, sadece kişisel olarak ürünlerin gücünden bahsedebilmenize ve onları nasıl perakende satabileceğinizi anlayabilmenize değil, aynı zamanda güçlü ve istikrarlı bir iş kurmanıza da yardımcı olacaktır. Her ne kadar ilk bakışta karmaşık bir kavram gibi görünse de, case kreditleri ve dört C C aktiflik yapmanın önemini anlamak, işinizi kurmanın hızlı bir şekilde önemli bir parçası olacaktır.